Milli Savunma Bakanlığı'nın bilgilendirme toplantısı. Çok önemli açıklamalar var. Kübra Kılıç Tepeci de İstanbul'da T C G Anadolu gemisinde düzenlenen toplantıyı takip etti. Notlarını paylaşmak için hazır, vakit geçirmeyelim. Notları için sözü Kübra'ya bırakalım.
Evet Haktan Uysal, senin de belirtmiş olduğun gibi çok önemli başlıklar ele alındı bugün. E, Milli Savunma Bakanlığı haftalık basın toplantısını bu kez İstanbul'da Sarayburnu'nda Demirli T C G İstanbul'da gerçekleştirdi. E, peki nelerden bahsedildi? Onlardan da bahsetmek istiyorum. Konu başlıkları arasında E, terörle mücadele mesajı vardı. Bugün Türk denizciliğinin şanlı günü, Deniz Zaferi'nin yıl dönümü nedeniyle aslında Milli Savunma Bakanlığı e, bildirisini e, T C G İstanbul'da yaptı. Sarayburnu e, limanındayız bizler de şu anda. Terörle mücadele mesajında bir P K K'lı teröristin teslim olduğunu söylediler ve e, sığınak ve barınaklarda ele geçirilen silah ve yaşam malzemelerinin imha edildiğini belirttiler. Suriye'de teröristlerin kullandığı tespit edilen toplam altı yüz yirmi kilometrelik tünel de imha edilmiştir diye yine açıklandı. Diğer önemli başlıklardan bir tanesi hudut kartalları e, kaçaklara geçişlerine izin vermiyor. Hudut güvenliğinden bahsettiler. Kesintisiz devam eden hudut güvenliği faaliyetleri çerçevesinde hafta boyunca sınırlarımızda yasa dışı yollarla geçmeye çalışan dört terör örgütü mensubu olmak üzere üç yüz on iki kişi yakalanmıştır. sekiz yüz otuz üç kişi ise huduta geçemeden engellenmiştir denildi. Böylelikle bir Ocak'tan bugüne kadar hudutlarımızda yasa dışı yollarla geçmeye çalışarak yakalananların sayısı altı bin dokuz yüz seksen dokuz, hudut geçemeden engellenen kişi sayısı da elli bir bin yüz kırk bir olmuştur denildi. Yine bu hafta içerisinde Van hudut hattında yapılan arama tarama faaliyetlerinde yaklaşık bir buçuk kilogram uyuşturucu maddenin de ele geçirildiği belirtildi. Keza Türk donanması Akdeniz'de boy gösteriyor. Başlıklardan birisi de buydu. Türk Silahlı Kuvvetleri kapsamlı eğitim ve tatbikatları devam etmektedir. Mısır ile Akdeniz'de ortak tatbikat gerçekleştirmekteyiz diye de belirtildi. Milli Savunma Bakanlığı aynı zamanda mesajları arasında Suriye'de sadece askeri eğitim vereceklerini de söylediler. Suriye'de kurulan yeni hükümetin savunma kapasitesinin geliştirilmesi için her türlü desteğin sağlanacağını açıklamıştık. E, kara, deniz ve havada eğitim faaliyetlerimiz devam edecek. Bizim Suriye'de herhangi bir üs kurma amacımız yok. Sadece eğitim desteği vereceğiz dedi. Ee, yine e, aynı zamanda T S K uluslararası e, görevleri masaya yatırdı.
Gazze'ye insani yardıma destekle ilgili yine açıklamalar yapılmıştı. Gazze'ye yardım götüren gemilerden bir yardım talebi olursa uluslararası hukuk göz önünde bulundurularak bölgede görevli gemilerimizin yardım edeceğini belirtildi ve Milli Savunma Bakanlığı'nın hukuki zorunluluğunu hatırlattığını belirtmiş olalım. Denizde bir geminin yardıma ihtiyacı olursa en yakın geminin ona yardım etme zorunluluğu olduğu söylendi. Ee, dediğimiz gibi aynı zamanda başlıklar arasında e, Milli Savunma Bakanlığı e, Suriye'de son duruma ilişkin e, sorunlar sorular üzerinde de e, şunları söyledi. Suriye hükümetinin e, S D G terör örgütü arasındaki temaslara e, dikkat ve hassasiyetle takip edilmektedir. Son olarak Münbiç ve Halep kırsalında Suriye hükümet güçlerine yönelik saldırılar S D G terör örgütünün on Mart iki bin yirmi beşte Suriye hükümetiyle imzaladığı e, mütabakata uygun e, hareket etmediği ve bölgesel barış ve istikrarı tehdit oluşturduğunu bir kez daha açıkça ortaya koymuştur denildi. Türkiye, Suriye'nin e, istikrar ve güvenliğiyle e, bölgemizin huzuru için Suriye hükümetiyle başta terör örgütleriyle mücadele olmak üzere yakın işbirliği sürdürmeye ve tek devlet tek ordu ilkesini desteklemeye kararlıdır denildi. Dediğimiz gibi bugün çok önemli başlıklar ele alındı. Milli Savunma Bakanlığı haftalık basın bilgilendirme toplantısı İstanbul Sarayburnu'ndaki Demir, e, Demirli T C G İstanbul'da yapıldı. Bunun nedenlerinden bir tanesi de Türk denizcilerinin şanlı günü, Deniz Zaferi'nin yıl dönümü nedeniyle Milli Savunma Bakanlığı bilgilendirme toplantısı dediğimiz gibi Sarayburnu'ndaki Demirli T C G İstanbul'da e, yapıldı ve önemli başlıklar arasında e, terörle mücadele mesajı vardı. Hudut kartallarının e, yine kaçak e, geçişlere izin vermemesi vardı. Hudut güvenliğimize değinildi. Türk donanmasının Akdeniz'de boy göstermesi, Suriye'de e, e, sadece askeri eğitim vereceğimize dair yine uluslararası e, görevler masaya yatırılmıştı. Bu başlıklar ele alınmıştı. Dediğimiz gibi bugün burada çok önemli başlıklar ve konular ele alındı. Ee, bizler de kameraman arkadaşım Niyazi Kurt'la birlikte e, bugün Milli Savunma Bakanlığı'nın açıklamasına e, açıklamasındaki notlarımızı e, dile getiriyoruz. Aynı zamanda Filistin'in e, ülkelerce tanınmasından memnuniyet duyuyoruz dediler. Milli Savunma Bakanlığı'ndan gelen açıklamada İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları insani trajediyi derinleştirmektedir. Birçok ülkenin Filistin'i tanımasını memnuniyetle karşılıyoruz diye belirttiler. Keza Türk donanmasının Akdeniz'de boy göstermesi demiştik. Türk Silahlı Kuvvetleri kapsamlı eğitim ve tatbikatlarının devam ettiği Mısır ve Akdeniz'de ortak tatbikat gerçekleştirmekteyiz diye de belirtildi. Ee, Suriye'de sadece dediğimiz gibi askeri eğitime yer verileceği söylendi. Aynı zamanda S D G terör örgütü e, Suriye'yi tehdit ediyor. Bu konu ele alınmıştı.
Yine e, Milli Savunma Bakanlığı sorunlar için önce diplomatik adımlar atılmalı dedi. Sorunların çözümü önce diplomatik süreçlerle olmalıdır. İsrail ile Suriye'nin masaya oturması gayet normaldir. Bizim ülkemizin çıkarları riske girerse her türlü tedbiri alacağız. Bizim yapabileceklerimizi küçüm, e, küçümsemeyeceğiz. E, Türkiye bölgenin en güçlü ordusuna sahip. On üç on dört yıllık iç savaştan çıkan Suriye'nin bütününü sağlaması çok kolay değildir. Sabırlı olmak gerektiği de vurgulandı. Ee, yine diğer önemli başlıklardan bir tanesi Milli Savunma Bakanlığı'nın yaptığı açıklamalardan birisi Akdeniz Barış Denizi olsun diye de çalışıyoruz denmişti. Dediğimiz gibi bugün Milli Savunma Bakanlığı haftalık e, basın bilgilendirmesini e, yaptı. Önemli başlıkları ele almışlardı. Bizler de kameraman arkadaşım Niyazi Kurt'la birlikte bugünkü basın toplantısındaki başlıkları dile getirdik diyelim ve sözü size bırakalım.